Kıymetli arkadaşlar, bir üzüntümüzü ifade ederek sözlerime başlayacağım. Sizler de takip etmişsinizdir. Çok temiz yürekli bir kardeşimiz, Manisa'mızın değerli evladı Ferdi Zeyrek Başkanımızı dün Hakk'ın rahmetine uğurladık. Çok üzgünüz. İnanın bir kardeşimizi evimizden, ailemizden bir bireyi kaybetmiş kadar hepimiz üzüldük. Üzülmemek mümkün değil. Pırıl pırıl gencecik bir insan bir ihmaller zinciri, bir kaza sonucu aramızdan ayrıldı. Ben buradan değerli ailesine, Cumhuriyet Halk Partisi ailemize ve bütün Manisa halkına taziyelerimi iletiyorum. Allah mekanını cennet eylesin diyorum. Bütün geçmişlerimize de rahmet diliyorum. Tabii hayat devam ediyor. Bir taraftan bu tür acılar yaşanırken diğer taraftan da ihmal etmememiz gereken görevlerimiz, sorumluluklarımız var. Bunlardan da geri durma şansımız yok. Biz Trabzon'a belediye başkan adayı olduğumuz ilk gün, Ortahisar'ımıza aday olduğumuz ilk gün hemşerilerimize bir söz vermiştik. Hiç bahane üretmeksizin bütün imkanlarımızla, bütün gücümüzle, bütün gençliğimizle bu kentin neresinde bir sorun varsa bu sorunu çözme gayreti içinde olacağız demiştik. Çalışma arkadaşlarım birçoğu burada, hepsine huzurunuzda çok teşekkür ediyorum. Bu ilk gün ortaya koyduğumuz misyon doğrultusunda bugüne kadar çalışmalarımızı yaptık, yapmaya da devam ediyoruz. Ve Trabzonlu hemşerilerimize kırk bir proje vaadinde bulunmuştuk. kırk bir projemizden bir tanesi de, en önemlilerinden bir tanesi de Çağlayan Kentsel Dönüşüm Projesi'ydi. Bugün burada sizlerle birlikte bu projenin en önemli adımlarından birini atmak için toplandık. Hepiniz tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, ilk adımı buradan atıyoruz dedik kıymetli arkadaşlar. Ortaokulu burada okumuş, burayı çok iyi bilen, çevredeki evlerin birçoğunda okul arkadaşı olan belediye başkanlığı kimliğimi bırakın, bu yörenin, bu derenin bir insanı olarak burada konuşuyorum. Uzun yıllardır buranın yapı stoğunun çok eskidiğini ve burada bir kentsel dönüşüm yapılması gerçeğini konuşup durduk. Firar Bayrak ağabeyimiz burada belediye başkanlığı yaptı. Çağlayan o zamanlar belde belediyesiydi. Çok emekleri var burada. Firar abi bu projenin ilk adımını atmıştır arkadaşlar. Firar Bayrak bu projenin ilk adımını atan ve Çağlayan'da bir kentsel dönüşüm olması gerektiğini ifade eden belediye başkanımızdır. Firar abiyle konuştuk. Benim için onur projesidir. Çok önemlidir başkanım. Bu konuda sizin yanınızdayız. Her türlü desteği vermeye hazırız demiştir. Kendisine de buradan çok teşekkür ediyorum. Bir teşekkürü de burada yaşayan insanlarımıza etmek istiyorum. Kolay değildir arkadaşlar. Yani oturduğun evden çık, işte belediye burayı yıkacak, yeni evler yapacak. Bunu demek çok kolay bir şey değildir. Ama biz bunu dediğimizde sağ olsun burada yaşayan insanlarımız bizlere inandı, güvendi. Hiç iki etmeden anında gereğini yerine getirdiler. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çünkü insanın yaşadığı, çocukluğunun geçtiği, anılarının olduğu bir evden çıkmak kolay değildir. Şimdi dışarıdan bakan birine göre eski bir evdir belki.
Yıkılmak üzeredir, harabe gibidir ama orada o kadar kıymetli anılar, o kadar kıymetli yaşanmışlıklar vardır ki onlar paha biçilmezdir. Bunları bilen, bu duyguyu içinde hisseden bir kardeşiniz olarak sizleri hiç mağdur etmeden, sizleri hiç üzmeden, hakkınızı sonuna kadar teslim eden bir anlayışla, adaleti esas alan bir anlayışla, şeffaflığı esas alan bir anlayışla, uzlaşıyı esas alan bir anlayışla burada bugün ilk adımı atmış olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Sizler de biliyorsunuz arkadaşlar, bu projeyi biz başlatmadık. Benden önceki belediye başkanı arkadaşımın da ekiplerinde bu konuda çalışmaları vardı. Farklı bir proje çizmişlerdi. Projeyi görmüşsünüzdür. Şimdi Çağlayan'da yaşayan, burada mülk sahibi olan vatandaşlarımız o projeyi biliyordur. Biz o projeyi beğenmediğimizi ifade ettik. Çizene haksızlık etmek istemiyorum, yapana haksızlık etmek istemiyorum ama Çağlayan'ın daha güzelini hak ettiği düşünerek çok güzel bir proje çizdiğimize inanıyorum. İşte proje buradadır arkadaşlar, sizler de görüyorsunuz. En kısa sürede yapım, imalat aşamasına geçerek bu projeyi Çağlayan'ımıza kazandıracağız. Çağlayan'ı Trabzon'un en güzel, en yaşanabilir mahallelerinden biri haline getireceğiz. Hak sahiplerine soruyorum, bu projeyi beğendiniz mi? Evet, beğendiğinize çok sevindim. Biz de iyi bir proje olsun diye özel çaba sarf ettik. Bu gördüğünüz alanları sosyal donatı alanları, yeşil alanlar, güzel alanlara dönüştüreceğiz. Trabzon'un gerçekten en güzel mahallelerinden biri haline Çağlayan'ımızı hep birlikte getirmiş olacağız. Ben şu anda bunun mutluluğu ve heyecanı içindeyim. Bunu da söyleyeyim. Az önce Can Bey ifade ettiler. Özellikle Gümüşhane'den, Bayburt'tan, Erzurum'dan ve Doğu'dan gelirken Trabzon'a merhaba denen ilk yer Çağlayan. Ve bu yapı stoğu, bu eski görüntü maalesef burada hoş durmuyordu. Şimdi çok modern, çok güzel binalarla burayı hep birlikte donatmış olacağız. Binalarımız tabii son teknolojiye göre donatılacak arkadaşlar. Çatılarında güneş panelleri var. Görüyorsunuz değil mi şurada? Çatılarda güneş paneli var. Binalarımız elektriğini de kendi üretecek. Teknolojinin bütün imkanlarından faydalanacağız arkadaşlar. Sosyal donatı alanları, yaşam alanları, yeşil alanlar, çocuklar için oyun eğlence alanları hepsini bünyesinde barındıran ve herkesin burada bir daire sahibi olmam lazım diye düşüneceği bir projenin ilk adımını atmanın mutluluğunu yaşadığımı ifade etmek istiyorum. Son olarak şunları söyleyeyim. Trabzon'umuzda Çağlayan'da başlattığımız bu kentsel dönüşümün ilk adımını daha sonra inşallah farklı yerlerde de uygulamaya geçireceğiz. Bugün kime sorsanız Trabzon çok güzel bir şehir ama yapı stoğu çok eski. Bunu herkes söylüyor. Çok değerli alanlarda çok eski mezbeleye dönmüş binalarımız var. İşte meslek odalarımızla, üniversitelerimizle, teknik arkadaşlarımızla bu tür değerlendirmeleri yapıp Trabzon'un belli noktalarında da kentsel dönüşümleri yapmamız, yapı stoklarımızı yenilememiz, depreme, işte afetlere dayanıklı binalar yapmamız lazım. Dirençli kentler oluşturmamız lazım. Bu da hepimizin sorumluluğundandır diyorum. Ben bugün burada bizleri yalnız bırakmadığınız için, projemize desteğiniz için hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Biz sadece dirençli kentlerden, depreme karşı dirençli kentlerle ilgili değil, aynı zamanda sel, heyelan, her türlü doğal afet karşısında da yaşanabilir, sürdürülebilir bir kent planlamasının yapılması gerektiğinin üzerinde durmam gerekiyor. Kentsel rantın halk tarafından kullanılması gerekiyor. Rant kimin için? Kamu için, belediye için ve halk için. Bugün burada görüyorum ki herkesin evi yenilenecek. Dükkanlar, daireler yenilenecek. Riskli yapı stokumuz tümüyle ortadan kalkacak. Bu bölgedeki arazinin doğru kullanılması ile ilgili çok başarılı bir proje yapılmış. Bundan dolayı insanımız bundan değer kazanacak ve kazanılmış olan değer milletin ta kendisine verilecek. İşte belediye başkanları burayı kamulaştırıp bir milyon iki milyon liraya buradaki insanların evini kamulaştırıp onları kapı dışarı edip sonra burayı bir yandaşa ucuza vermek yerine burada yaşayan insanların tamamının burada yaşamaya devam ettirmesini sağlayacak bir proje imza atıyor. İşte halkçı belediyecilik bu. İşte halkla birlikte hareket etmek bu. Kamunun elde ettiği rantın halktan yana kullanılmasının tam da ifadesini Çağlayan'da yapılan bu proje. Değerli başkanım, bir kez daha size teşekkür ediyorum. Bugün burada halkımızla birlikte bir yıkım başlatıyoruz. dört yüzün üzerinde konut, çok sayıda dükkanla birlikte burası, ben de inanıyorum ki Trabzon'un hem Gümüşhane Bayburt yolu üzerinden Erzurum'dan gelen transit yol açısından şehrin girişine çok önemli bir değer katacak. Ama aynı zamanda Çağlayan mahallemiz yaşayanlar açısından da yeni bir cazibe merkezine dönüşecek. Memleketimize, Çağlayan'ımıza, Ortahisar'ımıza ve Trabzon'umuza bu tesisin hayırlı olmasını diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Bugün Çağlayan Mahallemizi hak ettiği güzel bir yaşam alanına kavuşturacak kentsel dönüşüm projemize başlamanın mutluluğu içerisindeyiz. Ömrünü tamamlamış, afet riski altında binaları dönüştürerek halkımızın can ve mal güvenliğini esas alarak bilimsel metotlarla güzel bir yapılaşma sürecine burada hep birlikte şahit olacağız. Projenin bölgeye katacağı sosyal ve ekonomik iyileşmeyle birlikte Çağlayan'ımızı bölgemizin, Trabzon'umuzun çekim merkezlerinden birine getirmeyi hedeflemekteyiz. dört yüz on sekiz daire, kırk dört dükkandan oluşan ve yüz bin metrekare inşaat alanına sahip bir projemiz var. Bu projeyle birlikte Çağlayan'ımız hak ettiği görünüme kavuşacak ve bölgemizin en güzel alanlarından biri olacaktır.
Haydi bismillah.
Yıkım törenini hep birlikte izliyoruz.